Bu videoda sizlerle birlikte başarısızlığı konuşacağız. Başarısızlık nedir ve başarısızlıkta ne yapılır? Ben kendi işimi kurarken çok başarısız oldum. Yani başarılı olmak için harcadığınız paranın belki %30'unu, %40'ını, %50'yi geçmemesine dikkat edin. Yani 100 bin liranız varsa bunun 50 binini batırdıysanız <laughs> kalan 50 bini kurtarın en azından. Ama 100 bin liranız varsa ve bunun 30-40 bin lirası çöpe gidiyorsa deneyin ya. Yanlışlardan öğrenirsiniz. İlk önce başarısızlık nedir? Adını koyalım. Başarısızlık, koyduğunuz hedefin aşılması ya da eksiğinde kalınmasıdır. Ne demek? Siz bir işe girdiniz, 100 bin lira koydunuz, 100 bin lira kazanmak istiyorsunuz ki 200 bin lira olsun tamamı. Karınız 100 bin olsun pardon. Dolayısıyla hayata geçirin fikrinizi. Yani 100 lira koydunuz, 100 lirayı geri aldınız, saçma olur. 100 lira koydunuz, 200 lira kazandınız, cebinizde bir 100 lira olur. Hoş vergi mergi var, oraları geçiyorum da. Bu başarıdır. Ama siz 100 bin lira yatırdınız, 50 bin lira kazandınız, bu eksik başarıdır ve kötüdür. Ha, yıllara göre o para artacaksa sorun yok. Bu başarısızlıktır ama. Şu da başarısızlıktır. Okulu 4 senede bitireceğim dediniz, 6 oldu. Yani fazlasına geçtiniz. Bu da başarısızlık. Yani bir şeyin hedefinde %10 artı eksi sapanı kabul olur. Başarı diye. Yani başarı limitleri içindedir. Yani sen 100 bin lira kazanmayı hedefledin kar olarak. 90 bin lira kazandın. Okey. Bir sıkıntı yok. Yani alt limit olarak paranın fazlası kötü değildir tabii. Başarısızlıklarım oldu mu? Bunu yorum bölümünde çok sorun olmuş. O yüzden söyleyeceğim. Başarısızlığım çok oldu. Yani ben kendi olduğum yere gelirken ben de hani FBI'nin, CIA'nin, NASA'nın tepesinde değilim. Bir şey de değilim. Kendim bir şey de sanmıyorum. Kibir var diye düşünmeyin. Ama Allah'a çok şükür bir şekilde kendi işimi kurdum. Sizler ciddiye alıp izliyorsunuz. Ama kendi olduğum noktaya gelirken çok başarısızlık yaşadım. Başarısızlıkları niye yaşadım biliyor musunuz? Başkasına yaslandığım için. Yani birine güvenip ona yaslanırsanız oradan çekiliyor. Dolayısıyla ben 17 tane yazılım öğrendim. Photoshop'u öğrendim, web tasarımı öğrendim. Ne öğrendiysem öğrendim. Kendim için öğrendim. Kimseye muhtaç olmayayım diye. Diyorsun ki bana bilmem ne işi yapar mısın? Adam o güne yetiştirmiyor. Ha, bugün geldiğim yere çok değerli insanlar var. Mesela bir CNR basım evi var sağ olsun. Matbaa konusunda bize çok yardımcı olur. Bu gibi insanları dost edindiğim için çok mutluyum. Ama zamanda tabii abi broşür hallederiz, tabii abi fuara yetiştiririz bilmem ne deyip senin yarı yolda bırakan çok insan görürsün. Ortakların yarı yolda bırakır. Bunlar senin insana güvenden dolayı başarısızlığındır. Başarısızlığın bedelini parayla ödersin. Başarısızlığın bedelini özgüvenle ödersin. Bir de zamanla ödersin. İlk ikisi tırt, onlarda bir şey olmaz. Yani bir insanı kaybettin, dünyanın sonu değil. Ahmet seni kazıkladı gitti, ders oldu işte. Ahmet gibi başka bir at hırsızına güvenmezsin. Ama özgüven Yani özgüven çok abartmaman gereken bir şey. Olması güzel, olmaması durumunda yerine konması kolay. Yani kazan bakalım ayda 100 bin lira, o özgüven uçar. Yani özellikle Türk erkekleri özgüven konusunda iyiler. Bir tek mesele var, zaman. Çünkü yani belli bir süre var. O zaman içerisinde batırdın, yapamadığın işi. İkinci bir denemeye senin psikolojin ve zamanın olsa bile eşinin, dostunun, çevrenin olmuyor. Yani birilerinin seni desteklemesi lazım. Başarısızlık hiçbir zaman depresyonla sonuçlanmamalı. Yani oldu, para batırdın, oldu, iş kötü gitti, oldu, bir şeyler kötü gitti be. Yani oturup ağlayarak bir şey olmuyor. Yani sen ağladığın için kimse ay sonunda sana para vermiyor. Okul 3 yıla uzadı, 5 yıla uzadı, 7 yıl uzadı. Uzasın, ne yapayım yani, uzadıysa uzadı. Yani sen okulu 6 yılda bitireceksen zerre önemi yok. O salak diplomanın o kadar da önemi yok. Neyin önemi var? Okul uzadı. Yani sen de saf değilsin, görüyorsun. 3. sene takacaksın artık 5'i. O zaman İngilizce öğren, Almanca öğren, bir şey öğren ya. Yani okulda ekstra kaldığın sürede bir şey öğren. Bugün değerli bir kardeşim sormuştu kariyer planlamanın altında. Diyor ki ben diyor, bak başarısızlığa bir örnek vereyim. Üniversite sınavını kazanamadım diyor. Gireyim mi? DGS mi yapayım? Yoksa kalıp bir daha mı gireyim sınava? Bir daha gir aga. Bir daha gir. Çünkü istediğin şey olmadı ki. Başarısız olmuşsun okey ama düzeltmenin yolu var. Bir yıl kaybetsen ölmezsin. Kaybet ya o bir yılı. Seneye daha güzel gir. Girdiğinde o DGS, MGS geçeceksin onları. O kadar hani okul, üniversite ortamına girdiğin zaman hayat o kadar tatlı geliyor ki. İhale, kozmaça, batak, bilmem ne, dostluklar, üniforma yok. Kop kop kop. O DGS zor. Yani herkes, her baba yiğit o DGS ile üst sınıfa geçemez ama DGS başka zamanın video konusu. Onu hocayla oturup konuşacağız. Çok güzel bir hocam var sağ olsun, profesör doktor. Bu arada dün rektör yardımcısı İstanbul Aydın Üniversitesi Zafer Utlu ile olan akademik kariyeri de izle, 10 numara video oldu. Reklam. Çok uzatmayacağım. Yavaş yavaş toplayayım. Başarısızlık dediğimiz kavram başkalarına göre ise ya birisi kalkıp da beceremedim, başaramadım, bilmem ne diyorsa ayrıl. Oradan uzaklaş. Yani ağzına kürekle yapıştıramıyorsan uzaklaş. Dinlemek zorundaysan, annen, baban birisi başarı kriteri olarak bunu alıyorsa boş ver ya. Yani şöyle bir kardeşim yazmış Facebook üzerinden. Yetişebildiğim kadarını okuyorum. Diyor ki ben diyor X ildeyim diyor. Şimdi ilde örnek vermeyeyim, açığa çıkmasın. Anadolu'nun Ankara olmayan biraz Ankara'nın altında bir ildeyim. Üniversite 1. sınıftayım. Bölümümü hiç sevmedim. Başarısız olacağım. Geri dönersem beni evlendirecekler, bir kadın arkadaşım, kadın kardeşim, kız kardeşim <laughs> yani. Diyor ki değerli kardeşim, geri dönersem evlendirecekler, devam edersem de ite kaka bitireceğim, mutsuz olacağım. Şimdi ben ne yapayım? Yani iki ucu kötü değnek, çamurlu değnek. Devam et. Yani okul bitirene kadar devam et. Çünkü başarısızlık başkalarının nitelendirdiği şeyse ve cezası varsa koşmaya devam edeceksin. Bir diğer konu başarısızlık riskin alınması.
Ha, bu nedir? Sen bir işe başlayacaksan başarısızlık oranını hesaplayacaksın. Salak gibi her şey çok güzel olacak oo diye uçarsan patlar. Yani öyle ticarete atılan var ki geliyor oturuyoruz. Haluk abi diyor bir projem var. Evet diyorum. <laughs> Angola'dan muzları <laughs> getiriyoruz. Sallıyorum şu anda yani. Örneği verirsem rencide olacak çünkü arkadaşım. Bu arada fikirlere saygısızlık ediyorum gibi düşünmeyin ama çok ütopik fikirler de geliyor. Her hafta 4-5 proje dinliyoruz. Angola'dan muzları gemiye yüklüyoruz. Evet. Muzların tanesi 1 lira. Buraya getirip 5 liradan bir satıyoruz. Ya sence böyle bir kar olabilir mi? İlk önce bunu düşünün yani. Bir kere böyle bir kar olamaz. Olsa zaten sana yedirmezler. Geç. Çünkü yani 4 lira kar ediyorsun. Öbürü 3 lira karla satar. Öbürü 2. En sonunda optimum karı budur. Hiçbir şey o kadar kazandıramaz. Çünkü şeyler var. Çin'den atalım gemiye malları. <laughs> Arap Şükrü'den alıyorum malı. Ondan sonra senin işe başladığında bir SWOT analizi denilen benim güçlü güçsüz yanlarım, idare edilebilir yanlarım falan çıkardın. Eldekileri fizibilitesini de yaptın. Risk analizi yaptın. Risk analizi nedir bir araştır. Videosunu çekeriz. Risk analizini de yaptın. SWOT analizini de var. Ve dedin ki bu işi batırırsam şurada batar. Nerede batacağını, ne kadar başarısız olabileceğini, nerede masadan kalkacağını bilmen lazım. Başarısızlık belli bir yere kadar başarısızlıktır. Oradan sonrası intihardır. Yani sen çok kötü bir örnek vereceğim, özür dilerim. Kumar oynamaya oturdun. Kötü bir şey. Kesinlikle önermiyorum ama oturdun. Arkadaşlarınla poker oynuyorsun. 100 lira var masada. Dedin ki ben 100 lirayı kaybedeceğim. 100 lirayla kalkarsan tamam işte bu başarısızlık. 100 lira arabayı, donunu falan bırakıyorsan masada facia, bu intihar. Bu başarısızlık değil, bu çok fazla <laughs> hakaret ettim bu videoda. Niye sinirliyim bilmiyorum. Aşağıya yazıyorsunuz çünkü. Haluk hocam niye kızgınsınız? Minör başarısızlıklar var. Bunlar kasıtlı olabilir. Başkaları sizi özellikle üzmek istiyor olabilir. O insanları bak göz önüne almadan, yani yola çıkacağın insanların sana atacağı kazığı göze almadan ilerlemek de başarısızlıktır. İnsanları tanımamak da başarısızlıktır. Çünkü bizim millet öyle bir şey ki destek olduğu zaman Türküz, çok güzel destek veriyoruz. Köstek olacağımız zaman da çok kötü köstek oluyoruz. Yani asansöre biniyorsun, iki tane düğme var ya, aşağı yukarı. Sen 17'den biniyorsun, 10'da duruyor. Kapı açılıyor, bir tane tip bakıyor sana böyle. İniyor musunuz diyor. Şimdi atom mühendisi olmaya gerek yok ki. Sen aşağı düğmesine basarsan aşağı inen birini durdurursun. Onun niyeti yukarı çıkmak. Şimdi böyle bir adam eşine dostuna, yani iki tane düğmeyi kontrol edemeyen adam eşine dostuna ne kadar faydası olabilir? O kapı açıldığındaki suratı gör.
Dolayısıyla size tavsiyem, ne olur yola çıkacağınız insanların sayısını azaltın. 3 ortak, 4 ortak yola çıkmayın. Üniversitede bir derse girerken başkasının sınav bilgisine kopya çekebileceğine güvenme. Çok kötü bir örnek veriyorum. Bugün katliam yaratıyorum ama üniversitelerden uyarı alacağız. Kendi kopyanı yaz arkadaşım. Allah'ım neler diyoruz. Kendi kopyanı yaz, başkasına güvenme. Sana kopya veremezse ne olacak? Yarı yolda kalacaksın. Aynı şekilde hayatta sana o adam borç vermediği zaman batarsın. O adam, arkadaşım ben işte bilmem ne hastası oldum, eve para götürmem dedi mi batarsın. Tamam, 10 dakikayı geçmeyelim. Sonra videolarda sıkılırsınız. Küçük bir güzel haber vereyim. Öyle bitirelim. Bu sene sizlerle buluşacağız. Bunun için ayrıca bir duyuru videosu çekeceğim. 22 Nisan yanılmıyorsam, evet 22 Nisan ve 6 Mayıs'ta İBB'nin 25. yanılmıyorsam kariyer günlerinde açılış ve kapanış konuşmalarını yapacağım. Bu 800 bin kişilik salonlar, ücretsiz eğitimler, ücretsiz seminerler. Kariyer günlerinde CV hazırlama mülakat teknikleri semineriyle buluşacağım sizle. Bu 1000 kişinin içerisinde umarım bulunursunuz. Orada görüşürüz. Başarısızlık nedir onu konuştuk. Hiç canınızı sıkmayın. Başarısız olduysanız ayağa kalkın. Yani düştün mü oturup istediğin kadar ağla. O yara kabuk bağlayacak, o kan duracak. Sen de paşa paşa yürüyeceksin. Kimse durunca sana yemek vermiyor. Başarısız olmak kendine göre, ona göre, buna göre hiçbir önemi yok. Mesele şu, aklınızda bu kalsın. Ne zaman başarılı olacaksın? Ne yaparsan başarılı olursun. Daha ne kadar başarılı olmak için gitmen gerekiyor. Bunları dönüp bakarsan okey. Bunun da bir tek yolu var. Başarılı olan birine sor. Yani bir yola gidiyorsun, elinde harita yok. Kaç kilometre sonra benzinlik var onu da bilmiyorsun. Öyle körü körüne yakıtı bitirirsen bu ahmaklık. Ama o yol daha önceden gitmiş birine, bir navigasyona, bir yerlere sorarsan ve danışırsan en azından başarılı olan adam der ki ya arkadaş 50 kilometre geride yakıt alabileceğim bir yer var. Bir sonraki 100 kilometre. Geri dön, geriden al. En azından o yolun sonunda ne var birisi biliyor. Bilen kişiye sor. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.